Gençler merhaba. Hareket problemlerine devam ediyoruz. Evet. Tren tren dediğim zaman gençler aslında burada şundan bahsediyoruz biz. İki tane tren karşılaştığı zaman evet. Neye bakacağız şimdi? Bu iki trenin birbirini geçmesi için şöyle ayrı şeylerde olsunlar tabii, hatlarda karşılıklı düşünün. Tamam mı? Bunların birbirini geçebilmesi için geçen süre soruları soruluyor ya, onlarla ilgili yorum yapacağız şimdi. Evet. Bunun uzunluğu gençler x metre, bunun uzunluğu y metre olsun. Bu iki tren birbirini geçene kadar gençler, tamam mı? Uzunlukları toplamı kadar yer değiştirir. Evet. Ne yapacağız burada? Evet. İki trenin diyelim. Birbirini geçmesi için gençler ne olması gerekiyormuş? Evet. Biri ne yapacak o zaman? Hızlar toplamı ne yapacağız? İkisinin uzunlukları toplamı kadar yer değiştireceğiz. Evet. Evet. Ne diyelim? Bu iki tren birbirini ne yaparken geçer gençler? Geçerken ne yapacak? Uzunluklar toplamı kadar yer değiştirir. Yer değiştirir gençler. Bir de burada şey var. Bunlar karşılıklı geldikleri zaman yer değiştirirken hızlar toplamını kullanırlar gençler. Şimdi diyelim ki bunun hızı V1, tamam mı? Bunun hızı V2 diyelim şöyle. Yani bu işi neyle yapacaklar bunlar? V1 artı V2 hızıyla gençler, tamam mı? T zamanda yer değiştirir bunlar. Anlaştık? Evet. Uzunluklar toplamı kadar yer değiştiriyorlar. Yani yer değiştirme miktarı ne olacak gençler buradan? Evet. X artı Y kadar olacak, görüyorsunuz. Ve bu X artı Y kadarlık yolu alırlarken gençler hızlar toplamıyla T zamanda bu işi yapacak. Şimdi bir de gençler tren tünel sorular oluyor. Örnek vereceğiz gençler. Şimdi ben buraya sadece kalıp olarak yazdım onu. Tren tünel sorularında da gençler şimdi şöyle bakalım. Bir trenimiz olsun şöyle. Bir tane de gençler şöyle tünelimiz olsun. Evet. Evet. Yine burada yer değiştirme miktarı ne kadar olacak gençler, görüyor musunuz? Tren artı tünel kadar. Yani trenin tüneli tamamen terk edebilmesi için evet, alınan yol ne oluyor gençler? Tren artı tünel kadar oluyor.
Evet. Alınan yol tren ve tünelin uzunlukları toplamı kadar olacak gençler. Şimdi örnek verdiğimizde anlayacağız. Evet. 150 metre uzunluğundaki bir tüneli diyor gençler. Çizerek tasarlayalım şimdi. Beraber tasarlayalım. Bir tane trenimiz var, bir tane de tünelimiz var. Evet. Şimdi gençler <clears throat> 150 metre uzunluğundaki bir tünelimiz var. Şöyle. Bir tane trenimiz var burada, uzunluğunu bilmiyoruz. Saatte ne kadarlık hızla gidiyormuş? 60 kilometrelik bir hızla gidiyor. 60 kilometrelik bir hızla bu aradaki mesafeyi gençler, yani x artı 150 metrelik bir mesafeyi kaç saniyede geçmiş gençler görüyorsunuz. 30 saniyede geçmiş. Trenin boyunu sormuş bize. Şimdi bakın ben bu 60 kilometre bölü saati nasıl kullanıyorum gençler? Bu araç 60 kilometrelik hızla giderken bir saatte ne kadar yol alıyor? 60 kilometre. Bir saat ne yapar gençler? 3600 saniye yapar. 3600 saniye. Burayı da metreye çevirelim gençler. 60.000 metre yapar. Gördünüz mü? Bunu ikişer sıfır götürelim. 36 saniyede gençler 600 metre yer değiştirir. Bunu gençler 6'ya bölün. 6 saniyede 100 metre yer değiştirir. Evet. Bizim buradan aldığımız yol, 30 saniyede aldığımız yol ne kadar gençler? Bakın x artı 150 metre. Burada nasıl orantı var? Doğru orantı var, görüyorsunuz değil mi? Yani 6 çarpı x artı 150 gençler neye eşit olacak? 30 çarpı 100 olacak. 36'ya böldük 5. X artı 150 neye eşit olur gençler? 500. Buradan da bu trenimizin uzunluğunu ne kadar bulmuş oluruz? 350 metre olarak bulmuş oluruz. Evet. Sorumuzun cevabı. <clears throat> Şimdi gençler yine bakıyorum. Saatlik hızları 40 ve 80 kilometre olan iki tren karşılıklı hareket ettiklerinde birbirini 6 saniyede geçiyormuş. Bunların boylarının toplamının metre cinsinden değerini soruyoruz. Biraz önce dedim ya ben size şablon çizerken. Şimdi onu görebiliriz. Şöyle karşılıklı hatlardan gelsinler gençler. Şöyle iki tane tren. Tam bunlar karşılaşsınlar. Şöyle karşılaştıkları andan itibaren gençler. Şöyle birinin hızı ne kadarmış bakın. 60 kilometre bölü saat. Tamam mı? Diğerinin hızı ne kadarmış gençler? 80 kilometre bölü saat. Böyle araçlar karşılıklı geçince yanlarından çok hızlı bir şekilde geçerler. Ama biri diğerini sollarken hız farkıyla sollar. Karşılıklı geldikleri zaman hızlar toplamı söz konusu gençler. Şimdi bunun uzunluğuna x diyelim. Bunun uzunluğuna y diyelim. Şu arada yer değiştirme miktarımız ne kadar olacak gençler? X artı y. Bunu ne kadar sürede yapmışlar bakın? 6 saniyede yapmışlar. Yani 6 saniyede x artı y kadar yol almışlar. Şimdi karşılıklı hareket ettikleri zaman hızları ne yapıyoruz demiştik gençler? Topluyoruz. Toplayalım. 100 kilometre bölü saat oldu. Pardon, 120. Kaça kaçtı gençler? 40'a 80'di değil mi? Evet. 40'a 80 evet. Toplayalım. 120 kilometre oldu. Karşılıklı geldikleri zaman hızları topluyoruz. Bu ne demek gençler? Bu iki araç bir saatte toplam 120 kilometre yol alıyor. Saniyeye çevirelim biraz önceki gibi. 3600 saniyede gençler 120.000 metre yol alırlar. Şimdi ikişer sıfır götürelim gençler. 36 saniyede ne kadar yol alırlar? 1200 metre. 6'ya bölelim gençler. 6 saniyede ne kadar yol alırlar? 200 metre. Bakın burada zaten 6 saniyede alınan yolu ne vermişlerdi bize? X artı Y. Görüyorsunuz değil mi? O zaman bu iki trenin uzunlukları toplamının metre cinsinden değeri neye eşit olmuş olur gençler? 200 metreye eşit olmuş olur. Evet. Şimdi dairesel pistte neye geçtik gençler? Hareket. Şimdi dairesel pistteki harekette bir zıt yönde hareket var. Bir de aynı yönde hareket var gençler. İkisini ayrı ayrı ele alacağım. Şöyle. Evet, dairesel pistte gençler bir şöyle bir A noktasından zıt yönde hareket var şöyle. Tamam mı? Zıt yönde hareket var şöyle. V2, V1 diyelim. Tamam. Bir de gençler şöyle aynı anda ne yapılan? Farklı hızlarla, yani şöyle aynı yönlü hareket var. Evet. Şimdi burada bu şekli açtığımız zaman gençler şöyle açtığımızı düşünün bakın. Bunu açıyorum şöyle. Açtığım zaman sanki bunlar karşılıklı birbirine doğru gidiyormuş gibi olur. Görüyor musunuz? Karşılıklı birbirine gidiyormuş gibi. Alacakları toplam yol ne kadardır? Bu dairesel pistin çevresi kadardır gençler. Anladınız değil mi? Bunların karşılaşması için geçen süreyi bulurken karşılaşma diyelim gençler. Çevreyi birlikte alınan yolu neye böleceğiz? Hızlar toplamına böleceğiz.
Neye böleceğiz? Hızlar toplamına böleceğiz ve karşılaşmaları için geçen süreyi elde ederiz. Ama şimdi gençler aynı yönde hareket ettiklerinde iki aracın tekrar yan yana gelebilmesi için hızlı aracın yavaş olandan bir tur fazla atması gerekir. Ne olması lazım bakın. İki aracın, bunu yazayım buraya. Tekrar ne yapabilmesi için gençler? Yan yana iki aracın tekrar yan yana gelmesi için gençler hızlı aracın yavaş olandan bir tur fazla atması gerekir. Hızlı olan aracın yavaş olan araçtan bir tur fazla atması gerekir. Bir tur fazla atması gerekir. Yani ne yapacak? Bunu hız farkıyla yapacak gençler. O zaman burada T yakalama dersek buna, tamam mı? Fazladan bir tur atacak. Yani bir çevreyi yol alacak. Ve bunu neyle yapacak gençler? Hız farkıyla yapacak. Yani hız farkıyla fazladan bir çevre atarsa yan yana gelirler. Tamam mı? Burada V1'i V2'den ne düşünmüş olduk? Büyük olarak düşünmüş olduk gençler. Evet. Şimdi örneklerimiz gelsin. Dairesel bir pistte diyor gençler. Aynı anda ve zıt yönde mi diyor? Zıt yönde, evet. Şöyle bir A noktasından gençler zıt yönde, evet. Birinin hızı 14 metre bölü dakika, diğerinin hızı 16 metre bölü dakikalık hızlarla hareket eden iki bisikletli 18 dakika sonra karşılaşıyorlar gençler. Bu şekli açalım. Açtığım zaman gençler sanki şöyle olur bu yol. Biri buradan şöyle ok yazalım direkt 16 ile, biri buradan direkt neyle çıkıyor bakın 14. Burası da neye eşit olacak? Pistin çevresine. Çevreyi nasıl bulacağız gençler buradan? T karşılaşma süresi dediğimiz zaman çevre bölü ne yapmıştık? Karşılıklı hareket edince hızları ne yapmıştık? Toplamıştık. Hatırlayın. Bu karşılaşma için ne kadar süre geçmiş gençler? 18 dakika geçmiş görüyorsunuz. O zaman gençler buradan ne diyebiliriz? Bunları toplarız. Çevrede neye eşit olur? 30 çarpı kaç olmuş olur? 18 olarak bulunmuş olur. Buradan 30 ile de 18'i çarptığımız zaman bu pistin çevresi ne olmuş olur gençler? 540 metre olarak bulunmuş olur.
Evet. Şimdi aynı anda aynı yönde hareket var gençler. Bu sefer neyi kullanacağız? Hız farkını kullanacağız. Bakalım. Şimdi araçlardan birinin hızı gençler 20, araçlardan birinin hızı 35 metre bölü dakika. Evet. Aynı anda harekete başlayan iki koşucu demiş. 36 dakika sonra ne yapmışlar gençler? Tekrar yan yana gelmişler. Şimdi T yakalama diyeceğiz. Fazladan bir tur atacak değil mi? Çevreyi neye bölüyorduk gençler? Hızlar farkına bölüyorduk. Az önce yazmıştık. O zaman kaç dakika sonra? 38 dakika sonra tekrar yan yana geliyorlar diyor. 38 neye eşit olacak o zaman? Çevre bölü hızlar farkı diyorum gençler. 35 eksi 20. O zaman hız farkıyla 38 dakikada yakalayacak onu ya. Alması gereken fazladan bir tur 38 çarpı neye eşit olacak o zaman? 15'e eşit olacak gençler. O da kaç yapar? 570 metre olarak bulunmuş olur gençler. Evet, şimdi devam edelim. Bir çift pistimiz var görüyorsunuz. Çevresi 200 metre ise 4'e bölersek gençler şu aradaki uzaklık 50 metre, burası ne olur? 150. Ne yaptık? 200'ü 4'e bölüp çeyrek dilimin uzunluğunu bulduk. Şimdi A'dan hızı 15 metre bölü saniye, B'den hızı 10 metre bölü saniye olan iki hareketli ok yönünde hareket ediyorlar. Kaç saniye sonra dördüncü kez karşılaşırlar? Birinci kez karşılaşmaları için almaları gereken yol ne kadar gençler? 50 metre. Görüyorsunuz. Bunu neye bölüyoruz? Hızlar toplamı. Buradan ne olur? 2 saniye sonra karşılaşırlar. İkinci kez karşılaşabilmeleri için tam bir tur atmaları lazım. Neyle? Hızlar toplamıyla. Değil mi? Karşılıklı gidiyorlar çünkü. Buradan ikinci tur için gençler 200 bölü 25'ten kaç saniye geçer? 8 saniye. Şimdi üçüncü kez karşılaşmaları için yine 8 saniye. Çünkü tam bir tur atacaklar gençler. Dördüncü kez karşılaşmaları için yine bir tam tur atacaklar. Bir 8 saniye daha geçer. O zaman bu dördüncü karşılaşmaya kadar geçen toplam süreyi sormuş bize. 2 artı 24 eşittir. Kaç saniye geçmiş olur gençler? 26 saniye geçmiş olur. Evet. Şimdi bu 120 derecelik açı vermiş gençler. Çevresinde ne vermiş? 120 metre.
3'e bölersek gençler 3'te birlik bir dilim var görüyorsunuz. Şu ara 40 metre olur. Görüyorsunuz. Buraya kaç kalır gençler? 80 metre. Bunlar ne yapıyorlar bakın? Zıt yönde hareket ediyorlar. Birisi arkadan geliyor. Görüyor musunuz? Onu yakalamaya çalışıyor. 2. Yayanın kaç saniye sonra üçüncü kez karşılaşacağını bulalım diyor. Birinci kez karşılaşma için gençler fazladan ne kadar yol alacak o? 40 metre yol alacak. Bunu neyle yapacak? Hız farkıyla yapacak. Hız farkıyla yol alacak. Buradan kaç saniye sürer bu? 8 saniye. Ama ikinci kez karşılaşabilmesi için ona fazladan bir tur bindirecek. Yani toplam 120 metre yol alacak. Tabi bunu neyle yapacak gençler? Yine hız farkıyla yapacak. 125'e bölünce kaç olacak gençler? Bu sefer kaç olacak? 24 saniye. Üçüncü kez karşılaşmalar için gençler yine tam bir tur alacak değil mi? Yine ne olacak? 24 saniye geçecek. Fazladan bir tur atacak hız farkıyla. Ve karşılaştıkları kaç saniye sonra diyor? Yaya üçüncü kez yan yana gelirler demiş. Toplam süreyi bulalım. 24, 24 daha 48, 8 daha ne yapar gençler? 56 saniye olarak bunu da hesaplamış oluruz gençler. Şimdi nehirde hareket yani bağıl hızdan bahsedeceğiz gençler. Bunu nasıl tasarlayalım bakın. Beraber görelim şimdi. Şöyle bir deniz üzerinde de bir tane kayık olsun şöyle gençler. Evet. Şimdi buralarda da akıntılar olsun şöyle. Evet. Şimdi bu eğer kayık bu yönde gitsin. Akıntı da bu yönde olsun. Kayığınızı ne yapar gençler? Artar. Yani bunlar aynı yönlü olduğu zaman biz buna bağıl hız diyoruz. Bağıl hız ne olur gençler? Kayıkla akıntının ne olur? Hızları toplamı kadar olur. Ama bu A'sı olsun gençler. Eğer bunlar zıt yönlü hareket ederse, yani parkuru bir daha çizeyim gençler. Şöyle olsun. Şimdi gençler yine buraları böyle deniz yapalım şöyle. Eğer kayık bu yöne gidiyor. Akıntı da buna ters hareket ediyorsa, akıntı bunu ne yapar gençler? Yavaşlatır. Yani buradaki bağıl hızımız nasıl oluşur o zaman gençler? Evet. Kayık ve akıntının hızları farkı olarak oluşur. Evet. Şimdi örneğimiz gelsin. Buna da B diyelim şöyle. Evet. Şimdi bakın bir tekne akıntıya karşı 18 dakikada gidebildiği mesafeyi akıntı yönünde 12 dakikada geri dönüyormuş. Şimdi akıntıya karşı giderken gençler akıntı kayığın hızını ne yapmıştır? Azaltmıştır. Bu şekilde kaç dakikada gitmiş? 18 dakikada. Gittiği yolu ne yapıyor? Akıntı yönünde. Yani akıntı hızını artırdığı zaman arkadaşlar buradan ne olmuş? 12 dakikada gitmiş.
Buna göre teknenin hızının akıntının hızına oranı. Her iki durumda da alınan yollar eşit. Yani 18 çarpı V kayık eksi akıntı 12 gidip geldi ya, gidiş ve dönüşte alınan yollar eşit. Kayıkla akıntının hızları toplamı. Şimdi gençler şu 18 ve 12'yi sadeleştirelim. Kaça bölelim? Bir saniye. 3'e de bölebiliyoruz değil mi? 6'ya bölelim. 6'ya böldüğümüz zaman bura kaç olacak? 3'e 2 olacak. Ha, böyle daha iyi oldu. 3VK eksi 3VA eşittir gençler 2VK artı 2VA. Buradan gençler şu 2VK'yı buradan çıkaralım. VK eşittir 5VA olur. O zaman akıntının hızının teknenin hızının akıntının hızının oranı sormuştu. Teknenin hızının akıntının hızına oranı kaç olarak bulunmuş olur gençler? Evet, 5 olarak bulunmuş olur. Evet, bir sorum daha var gençler. Bir helikopterin hızı 240 km bölü saattir. Deposunda 12 saat yetecek kadar yakıt varken arkasından 80 kilometrelik hızla esen rüzgarlı bir havada en fazla kaç kilometre uzağa gidip geleceğini bulunuz diyor gençler. Şimdi eğer bu rüzgarla aynı yönde giderse hızı ne olur bunun gençler? 320 kilometre olur bölü saat. Ama bu rüzgara ters yönde uçarsa hızı azalır gençler. 160 kilometre bölü saatlik hızla hareket eder. Toplam havada ne kadar kalacaktı? Bu 12 saat ya. Burada t saat geçerse gençler, burada ne kadar süre geçecek o zaman? 12 eksi t saat geçecek. Her iki durumda da aldığı yollar eşit olacak. Yani 320 kilometreyi t saatte gidecek. 160 kilometrelik hızla 12 t eksi t saatte toplam zamanımız bu kadar dönecek. Ve her iki durumda da aldığı yollar eşit olacak. Buradan gençler bakın 2t neye eşit olur? 12 eksi t'ye eşit olur. 3t 12 olur. T kaç olur gençler? 4 saat olur. Demek ki bu 320 kilometrelik hızla en fazla kaç kilometre uzaya gidip geleceğini bulunuz diyor ya. Gidiş mesafesi ne olur o zaman gençler? 320 ile gidecek de 4 saatte gidecek tabii bunu. 320 ile neyi çarptık gençler? 4'ünü yaptık, çarptık. Buradan ne olur o zaman? 1280 kilometre gider. Tamam mı? Ne diyor? Kaç kilometre uzağa gidip gelebileceğini bulunuz diyor. O zaman ne yapar? 1280 kilometre uzağa gidiş geliş yapabilir dedik gençler. Evet. Dersimizi burada bitiriyorum.